Benim böyle bir şeyim var mıydı ya? Bu ne?
Bıraksana lan benim donumu. Sapık mısın oğlum?
Ha bu, sen bunu mu giyiyorsun? Al şunu.
Sana ne be? Allah Allah. Giyeceğim don hesabını sana mı vereceğim ben? Şu haline bak ya. Sen ne yapıyorsun genç bir kızın odasında cıbıl cıbıl böyle utanmıyor musun?
Ne saçmalıyorsun sen? Benim odam burası. İstersen çıplak gezerim.
Ay iğrençsin ya. Töbeler töbesi ya. Resmen şu anda göz zevkimi kirlettin oğlum ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yani selam verdik, borçlu çıktık. Ben anlamadım.
Höst! Ya sen kime gidip yalvardın? Bana yalvarmadın mı yardım et diye ya? Bana bak tarihi çarpıtma vallahi billahi çarparım ha. Giderim şimdi mukaddes teyzeciğime söylerim senin aklını alır aklını.
Beni delirtme şurada sağ kuruşu.
Aa! Ay ne tatlısınız siz vallahi. Bir arada kalamayız dediniz ama vallahi maşallah kalpli donlar havalarda uçuyor. Oh, oh iyi.
Ay efendim yanlış anlıyorsunuz. Sandığınız gibi değil. I can explain.
Ayol neyi açıklıyorsun? Görünen köy kılavuz mu ister yavrum? Oo maşallah Fatih maşallah.
Ay lütfen ben şimdi çıkıyorum. Donla beraber çıkıyorum.
Yok sen donun elinde kalıyorsun. Sen kalıyorsun ben çıkıyorum siz devam devam. Ay kapıdan kapı duyuyorum rahat rahat. Oh.
Odamdan çık.
Ne çıksam be?
Açarım şimdi şu.
Açma dur dur tamam tamam çıkıyorum. Gidiyorum ben açma ha.